Rüyada kaplan görmek güçlü bir düşmana işaret etmektedir. Bir kimse rüyada bir kaplan avladığını veya öldürdüğünü görmesi düşmanını yenmesine işaret eder. Bazen de rüyada görülen kaplan kuvvetli düşmana, düşmandan elde edilen mala veya devletten veya onun adamlarından korkmaya işaret etmektedir. Bazen de rüyada kaplan görmek erkek adama, bazen de kadına işaret etmektedir. Rüyada kaplan görmek günahlardan tövbe ve istiğfar etmeyi de işaret etmektedir. Bazı kere de kaplan görmek hile sahibi kimseye işaret eder. Kaplanın derisi, tüyü, kemiği düşmanın malı ile tabir olunur. Rüyada kaplan eti yediğini görmek mal ve şerefe, nailiyete işarettir. Rüyada kaplan sütü içtiğini görmek, içen kişi için meydana çıkacak düşmanlık ile tabir olunur. Rüyada kaplana bindiğini görmek, ulvi bir mevki, yükseklik, makam, izzet ve düşmana karşı zaferle tabir olunur. Evin içerisinde bir kaplan bulduğunu görmek, rüya sahibinin evine günahkar bir kimsenin hücum edeceğine işaret eder. Rüyada bir kaplan avladığını görmek, rüya sahibinin bir kişiden menfaat elde edeceğine işaret eder. Rüyada bir kaplanın kendisini ısırdığını görmek, rüya sahibine ısırdığı miktarda bir zarar isabet edeceğine işaret etmektedir.